Merhaba WebTV izleyenleri, nasılsınız, iyi misiniz? Ben muhabiriniz Barış İnan. Bugün neredeyiz? Bugün Karabük'ümüzün en şirin ilçesi Safranbolu'dayız. Safranbolu'da size güzel bir yayın yaparak, burada halkımıza güzel sorular sorarak, cevaplayarak sizi karşınızda en iyi bir şekilde yayın yapmaya devam edeceğiz. Evet WebTV izleyenleri, ilk önce sizi saygı ve selamla selamlıyorum. Bugün Sayın Cumhurbaşkanımız Tayyip Erdoğan hakkında siyasi görüşleri olan bazı halkımızdan bilgiler alacağız. Bizi takip edin, bizi izlemeye devam edin. Evet WebTV izleyenleri, şimdi sorumuzu soracağımız birkaç tane halkımız var. Onlara sorularımızı soracağız. İnşallah güzel bir cevaplar alabiliriz. Takip edin. Selamünaleyküm. Hayırlı günler can amcalarım. Nasılsınız? İyi misiniz? Siz bize bir iki dakikanızı ayırabilir misiniz?
Ya buyur söyle.
Size eee, birkaç soru soracağız. Biz WebTV'den geliyoruz. WebTV kanalımız bizim.
Evet.
Karabük'ümüzün yeni kurulmuş yeni bir ajansı olarak size soracağım soru şudur. Sayın Cumhurbaşkanımız Tayyip Erdoğan'dan sonra Türkiye'nin gidiş hattı nasıl olur?
Yorum yok, bizim aklımız ermez.
Tamam, siz cevaplayabilir misiniz?
Neden, neden dersen, neden dersen Türkiye bitmiş vaziyette.
Neden?
Tamam mı?
Düşüncelerinizi, düşüncelerinizi söyleyebilirsiniz bana.
Ya ben söylerim, ben Erdoğan da gelse söylerim de Türkiye bitmiş. Kim gelirse gelsin en azından on on beş sene de zor düzeltir.
Şöyle sorayım ben size. Erdoğan, Sayın Cumhurbaşkanımız Erdoğan diyelim ki seçimi kaybetti bir dahaki seçimde ya da çekildi. Onun yerine gelen kişi Türkiye'yi nasıl yönetir?
Ona dedim ya, Türkiye bittikten sonra nasıl yönetileceğini bilemem. O da sıkacak. O da sıkacak. Düze çıkarıncaya kadar. Daha evvel oldu. Çillerin zamanında sıfıra çıktıydık, hatırlıyor musun? Sizin yaşları. Bunu da bir adam düzeltti. Ama epey sıkıntı çektik.
Bayağı bir sıkıntı çektik değil mi?
Ben bin dokuz yüz kırk iki doğum, seksen iki yaşındayım. Ben çok iktidar gördüm. elliden evvelki iktidarları da gördüm. O sıkıntıları da. on sene Demokrat Parti'nin şeyini de yaşadım. Onları da gördüm de. Ben bu yaşa kadar, bu yaşa kadar bu kadar bu iktidarın yaptığı hatayı yaşamadım.
Çok teşekkür ediyorum.
En kötüsü kim gelirse gelsin.
Biz, biz, bizi aydınlattığınız için size teşekkür ederim.
Estağfurullah. Yani aydınlatmak değil de e, bilhassa son zamanlarında çok uçurumdayız yani. Ben şu anda Demirçelik emeklisiyim. Benim ilk emekli olduğum zaman İki buçuk şey çalıştırıyordum. Ee, asgari ücretini iki buçuk katını alıyordum. Çünkü şeyden e, tavandan olduk biz. otuz sene civarında yetmiş iki, yetmiş üç, yüzde yetmiş üçte. Şu anda benim emekli aylığım kırk lira olması, kırk iki lira olması lazımdı. Ben halen aldığım on yedi bin dokuz yüz lira. Bu kadar parayı benim cebimden aldı. E ben buna nasıl teşekkür edeyim?
Anlıyorum, anlıyorum, anlıyorum.
Yoksa e, herkes işte ağlıyor. Televizyonu açmaktan korkuyorum ben.
Anlıyorum. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bizi aydınlattığınız için teşekkürler. Çok sağ olasınız.
Aydınlatmadık da işte derdimizi deştiniz, konuştuk, konuşmasak iyiydi de.
Her zaman konuşabilirsiniz. <laughs> Hayırlı günler diliyorum. Çok sağ olasınız.
Konuşuyorum. Ben ne diyorum biliyor musun? Ben seksen iki yaşındayım dedim. Eğer hatam varsa atsınlar müebbete. Meşhur olurlar. seksen iki yaşındaki adam müebbet attı. Kaç sene yatırırlar? Bir iki sene yatırırlar. Başka bir şey yok. Öbür tarafı nasılsa gideceğiz. Yani korkudan konuşmamazlık yaptık.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sağ olasınız. Ee, size birkaç sorumuz olacak Sayın amcacığım.
Buyurun tabii, tabii. Ne demek?
Şimdi sorumuzun birinci sorumuzu biz size soruyorum.
Evet.
Erdoğan'dan sonra, Sayın Cumhurbaşkanımız Erdoğan'dan sonra Türkiye'nin gidişatı nasıl olur?
Vallahi çok iyi olur. Çok iyi olur. Çok iyi olur. Yani hiç olmazsa yeni bir lider gelir. yirmi iki seneden beri Türkiye'nin gittiği nokta burası. Herkes görüyor bunu. O hiç olmazsa o gittikten sonra yeni, genç, dinamik e, bir lider gelir. Devam eder. Daha da iyi olur. Yani değişim şart. Değişim şart diyorum.
Açılımını yapar mısınız? Daha iyi olur derken durum nasıl, yani ne yönden olur?
Her yönüyle. Ekonomik yönden kötü durumdayız. Uluslararası durumda kötü durumdayız. E, kötü durumda olduğumuza göre yirmi iki yıldan beri bunda muhalefet yapmadı. Hiç olmazsa e, devlet süreklidir. Yeni bir lider gelir. Hangi partiden olursa olsun devam eder. Daha iyisi olur. Ben öyle de, böyle değerlendiriyorum.
Evet, evet.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Eyvallah.
Bir de size şunu sorabilir miyim? Hani sizi yakalamışken kusura bakmayın, vaktinizi arıyorum.
Evet. Ya estağfurullah, buyurun. Ha, buyurun tabii.
Benim ismim Barış bu arada. Tanıştığıma memnunum.
Ben de Rasim. Evet buyurun.
Rasim amcacığım.
Evet.
Rasim amcacığım, ya seçimimizde değişiklik olduğunda kimi görmek istersiniz?
Vallahi şu anda e, Türkiye'deki partiler belli. Yani bir seçim olsa muhalefet partisi, ana muhalefet partisi kimse büyük bir ihtimalle o kazanacaktır.
Anlıyorum. Ya
E, onun lideri kim olursa, kimi gösteriyorlarsa onu görmek isterim.
aklınızda var mı bir lider?
Aklımızda şu anda seçim zamanı ne olacağı belli değil ki. Yani bir yarın çıkacağımız belli değil. O zamanki şartlar ve konjektür belli. Ama şu anda yapısı olsa ben hemen e, İmamoğlu derim. Örnek veriyorum. Örnek veriyorum.
Teşekkür ediyorum, sağ olasın.
Şu anda olursa.
Barış Manço Parkı daha doğrusu. Rahmetle anlıyoruz kendisini de. Kendisini de çok severdik. Şimdi burada bir iki tane genç yakaladık Sayın WEBTV izleyenlerimiz. Bu gençlerimize soralım bakalım cevapları nasıl olacak. Selamünaleyküm.
Merhabalar, nasılsınız? İyisiniz inşallah.
İyiyiz abi, şükür. Şükür iyiyiz.
İsimlerinizi lütfedebilir, lütfedebilir misiniz bana?
Ben Polat.
Ben, ben Hasan abi.
Benim de Barış, tanıştığıma memnun oldum. Polat, sana bir soru sorayım. Bana net bir cevap ver bakalım. Erdoğan'dan sonra Türkiye nasıl olur?
Abi ben şu an yani ekonomi krizine göre abi şu an ben bir şey diyemem hani. Zaten
Bir düşüncelerini paylaş benimle.
abi zaten millet e, şu iki senede yani millet yani zam zam diye millet öyle bozuldu. Şu an yani başka bir şey diyemem çünkü yani kaç sene mi Erdoğan iyiydi. Şu an iki sene yani zam yaptı diye kimse Erdoğan'ı sevemiyor.
Erdoğan başımızdan, Sayın Cumhurbaşkanımız başımızdan gittikten sonra durum pozisyon, yani Türkiye'nin gidişatı nasıl olur? Bana bunu bir açılımını yapabilir misin?
Abi kötü olur.
Sence?
Bilmiyorum abi. Ben Erdoğan ben Erdoğancıyım abi.
Olabilir, ben siyasi fikrinize şey yapmıyorum.
Mesela
Sadece durumu izah ediyorum.
mesela ne diyeyim ben sana abi, şu an yani Erdoğan başımızdan gitse yani Türkiye komple yani İsrail'den beter olur abi.
Sence?
Beter olur.
Aynen abi. Katılıyorum.
Yani
Katılıyorsunuz. O zaman size şöyle söyleyeyim. Bir dahaki seçimde Cumhurbaşkanı Erdoğan aday olamazsa, ki olamama gibi bir lütfu olabilir bence. Olamazsa kendisinin bir başka onun yerine geçecek insan aklında var mı?
Hakan Fidan abi.
Web T V izleyenleri, şu an Safranbolu'muzun yöresel ürünleri pazarının önündeyiz. Eski el yapımı çantalar, örmeler, oyalar hepsi vardır. Hepsini hanımlar elleriyle tek tek yapmaktadırlar. Şimdi bunları yapan hanımlarımıza birkaç soru sorabiliriz. İnşallah kendi zamanlarını bize ayırabilirler. Kolay gelsin, hayırlı günler, hayırlı işler, Allah bol kazanç versin. Size bir iki soru sorabilir miyim? Müsaadeniz var mı? Bana zamanınızı ayırabilir misiniz? Benim ismim Barış İnan. Web T V'den geliyorum. Yöresel bizim kanalımız, Karabük'ümüzün kanalı. Size soracağım soru şudur hanımefendi. Erdoğan'dan sonra Türkiye'nin durumu nasıl olur?
Erdoğan'dan sonra.
Evet.
Sonrasını biz nereden bilebiliriz ki şu anı konuşalım.
Şöyle, şu an tabii ki de konuşalım. Şöyle diyelim, yani Erdoğan'dan sonraki seçimimizde Türkiye seçtiği kişi hattında Türkiye'nin durumu fikriniz olarak bize söyleyebilir misiniz?
Şimdi ama e, seçilecek kişiye bağlı. Onun karşısında kim gelecek, kim konacak ona bağlı bir şey. Şimdi bilemem ben kimi koyacaklarını.
Kim olabilir sizce? Şu an Türkiye'nin durumu sizin nasıl?
Berbat. Emeklinin, işçinin, çalışanın hali berbat. Biz bir de buraya geliyoruz, sabahtan akşama kadar bekliyoruz. Esnaf gibi biz de kan ağlıyoruz. Hiçbir şey kazanamıyoruz öyle.
Ürünleri siz yapıyorsunuz.
Tabii biz el emeği burada.
Kendiniz.
Tabii hepimiz kendimiz yapıyoruz el emeği ürünlerimiz.
Fabrikasyon hiçbir şey yok burada.
Teşekkürler. Aynı soruyu size sorabilir miyim? Erdoğan'dan sonra Türkiye'nin durumu nasıl olur?
Aynı konumda gideceğini zannediyorum. Çünkü düzelmesi mümkün değil. Dibe vurmuş durumda bu ülke. O dipten nasıl çıkılır onu bilmiyorum.
Gelen kişi de sıkıntıya sokar mı bizi?
E, gelen kişi düzeltmek için bir çaba harcar ama ne kadar başarılı olur? Kasa boş.
Şu anki Türkiye'nin durumu siz nasıl?
Berbat. Berbat.
Emeklisiniz herhalde.
Emekliyim.
Nereden? Söyleyebilir misin?
Devlet memurluğundan.
Anladım. Siz söyleyebilir misiniz bana Erdoğan'dan sonra Türkiye'nin durumu nasıl olabilir?
Vallahi bu düzen gitmediği sürece, bitmediği sürece bilmiyorum yeni gelen düzeltebilir mi? Ama inşallah düzeltir. Ama ben istiyorum ki bu düzen bitsin. Bitsin yani.
Bu düzen, şöyle sizin yanınıza geleyim, kusura bakmayın. Bu düzen sizi nasıl etkiliyor?
E, biz emekliyiz. Eşim emekli daha doğrusu. Ben e, değilim. Bak buralarda satış yapacağız diye uğraşıyoruz. Maalesef bir damla bir şey satamıyoruz. Ülke bitik çünkü.
Önceden nasıldı buralar, kalabalık mıydı?
Yani tabii ki daha önceler ama biz yani kaç senesinden beri bu durumdayız. Hele iki seneden beri berbat.
Siz de emeklisiniz.
Eşim emekli, ben değilim.
E, buyurun hanımefendi.
Kök maaş çıktı ya.
Heh. Şimdi bak e, maaşlarımıza zam gelmeyecek ve yüzde yirmi beşten falan bahsediyorlar ama biz eşimin maaşına zam gelmeyecek.
Kökün dibine indik.
Altı ay yine bekleyeceğiz. Hala Erdoğan mı diyeceğiz yani?
Teşekkür ediyorum.
Bir şey göstereceğim size.
Buyurun gösterebilirsiniz. Hemen geleyim, hemen geleyim, hemen geleyim.
Geçen sene bu kumaşı baskıları bana ait. Tahta baskı, tokat işi.
Ellerinize sağlık, çok güzel olmuş.
Geçen sene ben bu kumaşı, bambu kumaş, yetmiş beş liraya aldım kargo ücreti içinde. Bu sene aldığım kumaş yüz elli lira. Bunda da kargo içinde.
Ürün aynı, fiyat fazla.
yetmiş beş, yüz elli. Yüzde yüz. Şimdi ben bunu iki yüz iki yüz elli lira arasında satıyordum. Çünkü boyalarımız da had safhada fazlalaştı. Kalıplar aynı şekilde fazlalaştı. yüz elli lira bunun kumaşına verirsem ben bunu kaçtan satmalıyım? Üstüne boya ve kalıp parasını koyun. El emeğimi koyun. dört yüz dört yüz elli diyeceğim. Kim alacak?
Şu durumda alan olmaz.
İnsan bir kilo kıyma parasına bunu alır mı? O parayı ona vereceğime gider bir kilodan az da olsa kıyma alırım, çoluğuma çocuğuma yediririm der.
Doğru söylüyorsunuz hanımefendi.
Ortam bu.
Ortam sizi bayağı bir yormuş. Sizi esnaflarımız bayağı yormuş. Size çok teşekkür ediyorum.
Bir şey söyleyeceğim.
Buyurun, buyurun, buyurun.
Lafınızı kesiyorum ama ben bu devlete yirmi yedi yıl hizmet verdim.
Buyurun, buyurun, hayır. Maşallah.
yirmi yedi saniyem helal olmasın.
Doğrudur.
Biz de haklarımızı helal
yirmi yedi saniyem helal olmasın ve çok ağır şartlarda çalıştım. Gecem yoktu, gündüzüm yoktu. Ve ben helal etmiyorum hakkımı. Benim hakkımı nasıl ödeyecekler?
Bizim maaşlarımızdan vergi kesiliyor ya, büyükler onları ceplerine indiriyor ya, devlet büyükleri, onlara haram zıkkım olsun. Ben başka hiçbir şey demiyorum.
beş sene milletvekilliği yapıyor. Emekli milletvekilliği maaşını yüz on beş bin lirayı para cebine koyuyor ve tekrar artış yapılıyor. Ben üçüncü dereceden emekliyim. yirmi bin lira değil benim maaşım. yirmi bin lira değil.
Halkımız çok zor durumda.
Daha ne söyleyelim? kırk dört yaşındaki oğlum evde yatıyor. İş yok.
Doğrudur. Doğrudur. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Merhaba teyzem. Müsa- müsaitseniz size bir soru sorabilir miyim?
Buyur.
Şu an Türkiye'mizin durumu sizi nasıl aydınlatıyor?
Yorum yok.
Yarım yok.
<laughs> Her şey meydanda yani.
O zaman bir, bir soru daha sorabilir miyim yüksek müsaadenizle?
Buyurun.
Biz Web T V'den gidiyoruz. Benim ismim Barış İnam. Ee, Erdoğan'dan sonra Türkiye'nin gidiş hattı nasıl olur?
Kasa boş, böyle devam edecek.
Aydınlatabilir misiniz bizi?
Sonra. <laughs>
Tamam, teşekkür ediyorum. Hayırlı günler. Size bir soru sorabilir miyiz? Müsaade eder misiniz?
Buyurun.
Erdoğan'dan sonra Türkiye'nin durumu nasıl olur?
Erdoğan'dan sonra Türkiye'nin durumu nasıl olacak? Erdoğan'la da iyi değil. Erdoğan'sız da iyi değil.
Nasıl bizi bir açık aydınlatabilir misiniz?
Ee, yani şimdi e, ya şu anda her şey normal. Çok iyi de değil, çok kötü de değil. Ama Erdoğan'sız nasıl olur? Dünya iyi değil. <laughs> Şimdi dünya iyi değil.
Dünya iyi değil.
Yani şimdi ne diyeyim? E, dünya iyi olmayınca şimdi Erdoğan'ın da çok, Türkiye'nin de çok şey olmuyor yani.
Şu an Türkiye'nin gidiş hattı nasıl?
Valla alt tabaka gittikçe eziliyor, eziliyor, üst tabaka gittikçe zenginliyor.
Doğru söylüyorsun.
Yani e, çok da şu anda bir ekonomi ya diyelim, ekonomi diyelim ama insanların yaşam şekline baktığın zaman iyi ama herkes de tabii kredi kartlarına mahkum olmuş. Yani kredi kartı olmasa belki şu sokakta gezen bir insan olmaz. Kredi kartı olmasa yani.
Bankaların sayesinde bu millet ayakta mı diyorsun?
Öyle bankalar kazanıyor. Herkes kredi kartı. Ben bile kredi kartı bak gözlük aldım. <laughs> Yani şimdi kredi kartı olmadan e, şey olmuyor yani.
Doğrudur, doğrudur. Ekonomik krizimiz bizim halkımızı etkiledi herhalde veya.
Halkımızı etkiledi tabii canım. E, yani AK Parti en büyük sıkıntısı burada yani. Genel olarak insanların durumu iyi ama e, şey yok. E, şu anda mesela ben kırk bir yaşındayım. Eskiye baktığın zaman iyiyiz. Ama tabii şu andaki gençler beğenmiyor Türkiye'yi.
Gençler ne bekliyor?
Gençler Avrupa'yı bekliyor. Avrupa gibi ha, haklılar gençler.
Gençler haklılar. Bizim iki bin yirmi üç hedeflerimiz bu değil de Türkiye'nin.
İşsizlik bu gençleri etkilemiş midir ki?
Ya tabii ki canım ya. Yani e, e, rahat rahat bir para harcayamıyorlar. Ailesinden aldığı parayla yani günlük bir çocuğa e, hiçbir aile yüz lira iki yüz lira öğrenciye para verse çok iyi durumu olması lazım. yüz lira iki yüz liraya çocuk çiğ köfte ayran alıyor.
yüz lira iki yüz liraya şu anda şu durumda
Bitti. Bitti. Para bitti. Para bitti. Yani gençler o yüzden Avrupa istiyor.
çok
Gençler o yüzden Avrupa istiyor yani.
çok teşekkür ederim.
Allah gençlerin önünü açık etsin. Tamam biz orta yere yaşı bulduk ama e, yani Allah gençlerin önünü açık etsin yani.
Amin cümlemize. Selamünaleyküm.
Selam.
Amcam bana iki dakikanı ayırabilir misin?
Buyurun.
Sen çok yakışıklı bir amcaya benziyorsun.
Teşekkür ederim.
Şimdi Erdoğan'dan sonra Türkiye'nin durumu nasıl olur?
Vallahi şimdiden bilemeyiz ki dostum ya.
O zaman şu anki durum nasıl?
Şu an durum berbat.
Bize bir açılım yapabilir misiniz?
Ne gibi mesela?
Türkiye hakkında, ekonomik hakkında, siyasi hakkında.
Ekonomi kötü yani. Me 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 memurun, emeklinin, ben emekli bir adamım yani. Emeklinin işi kötü biliyorsunuz.
Evet.
Berbat yani. Ne söyleyelim yani.
Emeklilik maaşları şu an nasıl gidiyor?
Çok düşük. otuz dört sene çalıştım ben. Aldığım on altı bin lira.
Nerede çalıştığını söyleyebilir misiniz?
Vergi dairesinde çalıştım.
Vergi dairesi.
Oradan emekli.
Devlet memuru olarak size devam ettiniz işinizi.
Emekli oldum işte. Şu anda emekliyim yani.
Şu an emeklilikten hiç memnun değil gibi gözüküyorsunuz.
Evet, doğru. Değiliz yani. Emekli maaşları çok düşük.
Beklentimiz ne?
En azından otuz bin lira olması lazım emekli maaşı. En az. Vatandaşın geçinmesi için en az otuz bin lira olması lazım. Başka yapacak bir şey yok.
Çok teşekkür ediyorum. Merhaba amcacığım.
Merhaba abi.
Size bir iki soru sorabilir miyiz? Bana iki dakikanızı ayırabilir misiniz?
Sor bakalım ne soracağım.
Sayın amcam, Cumhurbaşkanımız Tayyip Erdoğan'dan sonra Türkiye'nin durumu nasıl olur sizce?
Vallahi bilmiyorum ki abi ya. Her şey karışık.
Şu anki durum, Türkiye'nin durumu nasıl?
Şu anki durum iyi değil abi. Her şey pahalı.
Emeklisiniz herhalde.
Emekliyiz evet.
Söyleyebilir misiniz? Nereden emeklisiniz? Sizin için sakınca olmazsa.
Dışarıdan emekliyim ben. İnşaatlarda.
Kendi geçiminizi nasıl sağlıyorsunuz?
Vallahi işte e, maaşımız var, başka bir şey yok. Geçim öyle sağlıyoruz.
Zor değil mi?
Zor tabii. Olay zor bir şey yok.
Beklentiniz ne sayın abim?
Vallahi hiç beklentimiz yok abi. Bilmeyen artık.
Her şey zor diyorsun.
Zor. Geçinmek çok zor. Seneye e, toruna vereceksin. Nasıl olacak onu bilemeyen ben de. <laughs> Vallahi öyle ne yapalım ya.
Doğrudur.
Allah büyük ama bir yardım eder inşallah.
Amin cümlemize. Biz Karabük'ümüzün yerel kanalı Web T V'den geliyoruz. YouTube kanalımızda devam ediyoruz. Safranbolu musunuz?
Vallahi elli sene oldu ben buraya geleli. Ereğliyim ben aslında, Zonguldak.
Oo, komşu ilimiz.
<laughs> Oradan geldim, geldim işte elli sene oldu buraya.
Evet. Safranbolu'yu seviyor musunuz?
Tabii seviyorum ya Safranbolu.
Küçük,
Sevmesem dur, zaten durmazdım buralarda.
küçük şirin değil mi? Şirin bir ilçemiz.
Evet çok güzel, evet her şeysinden güzel yani.
Teşekkür ediyorum amcacığım. Allah razı olsun bize ayırdığınız zaman için. Karabük'ün Safranbolu ilçesini tanıtmaya çalıştım. Karabük'te halkımızın fikirlerini almaya çalıştım. Siyasi görüşlerini almaya çalıştım. Ve bu hafta size güzel bir yayınla karşınıza çıkmak istedim. Evet, Safranbolu'muzun Misak-ı Milli Demokratik Meydanı'nda yayınımızın sonuna gelmek bulunmaktayım. Size haftaya daha iyi bir yayınla beraber, daha iyi bir sıcak ortamla beraber, daha iyi bir fikirlerle beraber karşınıza çıkmayı düşünüyorum. Sizleri çok seviyorum. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Hayırlı günler diliyorum. İyi tatiller.